Tunalar Fiat Ordu Bayisi'nden herkese merhabalar. Ben satış danışmanınız Burçak Yiğit. Bugün sizlere Fiat Scudo kapalı kasa, pratik ve güvenilir taşıma çözümü ile karşınızdayız. Fiat Scudo kapalı kasa, ticari ihtiyaçlarınızı karşılamak için tasarlanmış, pratik ve işlevsel bir araçtır. Özellikle şehir içi ve şehirler arası taşımacılıkta tercih edilen bu model, geniş iç hacmi ve dayanıklı yapısıyla dikkat çeker. Geniş depolama alanı ile kapalı kasa tasarımı eşyalarınızı güvenle taşımanıza olanak tanır. Aracın geniş iç alanı büyük yükleri rahatlıkla yerleştirme imkanı sunar. Özellikle inşaat malzemeleri, ev eşyaları veya ticari ürünler taşınırken Scudo'nun sunduğu hacim avantajı büyük bir kolaylık sağlar. Ekonomik verimlilik açısından Fiat Scudo yakıt verimliliğinde de öne çıkar. Düşük yakıt tüketimi işletme maliyetlerinizi minimize ederken uzun yolculuklarda konfor sunar. 2.0 145 beygir multijet motora sahip olan Fiat Scudo 100 kilometrede 7.4 yakıt tüketimi ile siz değerli müşterilerimize olanak sağlar. Kullanım kolaylığı yönüyle ergonomik tasarımı sayesinde sürücü ve yolcular için konforlu bir deneyim sunar. Geniş cam yüzeyler iyi bir görüş açısı sağlar. Şehir içi trafikte güvenli bir sürüş deneyimi yaşatır. Ayrıca çeşitli teknolojik donanımlar yolculuklarınızı daha da keyifli hale getirir. Dayanıklılık ve güvenlik açısından Fiat Scudo sağlam yapısı ve teknik özellikleriyle dikkat çeker. Yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiş olması uzun ömürlü bir kullanım sağlar. Ayrıca gelişmiş güvenlik sistemleri hem sürücünün hem de yüklerin korunmasını garanti eder. Sonuç olarak Fiat Scudo kapalı kasa ticari amaçlar için ideal bir seçimdir. Pratik tasarımı, geniş hacmi, ekonomik yakıt tüketimi ve güvenilirliği ile işinizi kolaylaştırır. Taşımacılık alanında güvenilir bir partner arıyorsanız sizleri Ordu Tunalar Fiat Bayisi'ne beklemekteyiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.